Çok az kaldı. Hepsini öldürüp sandığı alacağız. Ama o Karategin'i bana bırakacaksınız.
Sandığı sakladık beyim.
İyi. İyi. Şimdi ben Selahaddin'in obasına giderim. Haçlılarla konuşmaya. Onlar istediklerimi hazır etmişlerdir. Ceylan da onu kurtarınca ne kadar da sevinecek. Bozkurdum.
Üzülme Karategin. Seni o kurt dostundan ayırmayacağım. Senin de kafanı keseceğim.
Benim kurdumu öldürdün. Senin derini yüzeceğim. Kurtlarım! Saldırın! Saldırın!
Hadi çabuk.
Hele siz ahmaklar hele! Karategin ölse de yenilmez. İntikamı almadan son nefesimi vermem.
Biz de son nefesini veririz. Karategin. Şimdi senin o kafanı kesip götüreceğim.
Yapma.
Bizimle uğraşanların başına neler geleceğini herkes görecek.
Yapma. Yapma.
Elveda Karategin. Yine mi sen? Selahaddin!
Peşinden gittiklerinize ecel oldunuz. Ama ensenizdeki ecel soluğunu unuttunuz. Ya Allah!
Ordu dört bir koldan obayı kuşatacak. İşaretimizle cenk başlayacak. Biz de merkezden taarruza kalkacağız. Haydi kaplanlarım. Pençelerimizle toprağımızı o Haçlı gavurunun elinden alacağız. Bize emanet edilen devletin şerefini muhafaza edeceğiz. Sultan Nurettin'e mahcup düşmeyeceğiz. Gayrı ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.
Siz hep kancık gibi vuruşmayı bellemişsiniz. Gör bakalım. Merdiğin pusatı nasıl başına iner. Haydi.
Efendim sizi götürmemiz gerek.
Hayır! Sandığı almadan gidemem!
Adamlarınızın çoğu öldü efendim. Kalırsak siz de ölebilirsiniz. Gitmemiz gerek.
Kaçar tohumu bozuk. Bırak gitsin. Mühim olan sandık.
Ölme beyim. Sakın ölme. Uçma varma beyim.
Vaziyeti nasıl emirim?
Öldü mü Karatekin?
Ölmemiş. Ama durumu vahim.
Ne edeceğiz emirim?
Melik Mevdud taarruza başlamadan sandığı yetiştirmemiz lazım. Serhat gazilerine söyleyin. Karatekin'i obaya götürsünler.
Emredersiniz emirim.
Haydi acele edelim.